Beşinci ders. Musa'nın ölümü. Sadece Tanrı. Merhaba. Bugün büyük lider Musa'nın ölümü hakkında konuşmak istiyorum. Musa'nın ölümü sadece hayatının bir sonu değil, Tanrı'nın halkını sevmesi ve onları kurtarması için planladığı büyük ve harika işin bir parçasıdır. Bugünkü metin lider Musa'nın son yolculuğunu ve onun ölümünü ele alarak Tanrı'nın önünde nasıl bir tutum sergilememiz gerektiğini bizlere öğretmektedir. Çölde Sayım yirminci bölüme bakalım. Çölde Sayım yirminci bölüm ikinci ayetten on ikinci ayete kadar okuyalım. Ancak topluluk için içecek su yoktu. Halk Musa ile Harun'a karşı toplandı. Musa'ya, keşke kardeşlerimiz Rabbin önünde öldüğünde biz de ölseydik diye çıkıştılar. Rabbin topluluğunu neden bu çöle getirdiniz? Biz de hayvanlarımız da ölelim diye mi? Neden bizi bu korkunç yere getirmek için Mısır'dan çıkardınız? Ne tahıl, ne incir, ne üzüm, ne de nar var. Üstelik içecek su da yok. Musa ile Harun topluluktan ayrılıp buluşma çadırının giriş bölümüne gittiler. Yüzüstü yere kapandılar. Rabbin görkemi onlara göründü. Rab Musa'ya, değneğini al dedi. Sen ve ağabeyin Harun topluluğu toplayın. Halkın gözü önünde su fışkırması için kayaya buyruk verin. Onlar da hayvanları da içsin diye kayadan onlara su çıkaracaksınız. Musa kendisine verilen buyruk uyarınca değneği Rabbin önünden aldı. Musa ile Harun topluluğu kayanın önüne topladılar. Musa, ey siz baş kaldıranlar, beni dinleyin dedi. Bu kayadan size su çıkaralım mı? Sonra kolunu kaldırıp değneğiyle kayaya iki kez vurdu. Kayadan bol su fışkırdı. Topluluk da hayvanları da içti. Rab Musa ile Harun'a, madem İsraillilerin önünde bana güvenmediniz ve kutsallığımı küçümsediniz dedi. Bu topluluğu kendilerine vereceğim ülkeyi de götürmeyeceksiniz.
Musa, Meriba suyu olayında Tanrı'nın emrine karşı çıkarak kayaya iki kez vurdu. Bu nedenle Tanrı onun Kenan diyarına girmesine izin vermedi. Bu Tanrı'nın adil yargısını gösterir. Ancak Musa hatasını alçak gönüllülükle kabul etti ve sonuna kadar Tanrı'ya itaat etti. Görevini sadakatle yerine getirdi ve İsrail halkını Kenan topraklarının eşiğine kadar getirdi. Şimdi yasanın tekrarı otuz dördüncü bölüme bakalım. Yasanın tekrarı otuz dördüncü bölüm birinci ayetten sekizinci ayete kadar okuyalım. Bundan sonra Musa Moab ovalarından Nevo Dağı'na giderek Eriha kenti karşısındaki Pisga Dağı'na çıktı. Rab ona bütün ülkeyi gösterdi. Dan'a kadar uzanan Gilat'ı, bütün Naftali'yi, Efraim ve Maneşya bölgelerini, Akdeniz'e kadar uzanan bütün Yahuda bölgesini, Negev'i, Hurma kenti Eriha Vadisi'nin Soar'a kadar uzanan ovasını. Sonra Musa'ya şöyle dedi: İbrahim'e, İshak'a, Yakup'a senin soyuna vereceğim diye ant içtiğim ülke budur. Ülkeyi sana gösterdim ama oraya gitmeyeceksin. Böylece Rabbin sözü uyarınca Rabbin kulu Musa orada Moab ülkesinde öldü. Rab onu Moab ülkesinde Betbeor karşısındaki vadide gömdü. Bugün de mezarının nerede olduğunu kimse bilmiyor. Musa öldüğünde yüz yirmi yaşındaydı. Ne gözleri zayıflamıştı ne de gücü tükenmişti. İsrailliler Moab ovalarında Musa için otuz gün yas tuttular. Musa, Tanrı'nın sözünü gerçekleştireceğine inanıyordu. Musa, Tanrı'nın sözünü gerçekleştireceğine inandı ve Tanrı onun sadakatini hatırlayarak vaat edilen toprakları ona gösterdi. Musa ölümünden önce bile güçsüz düşmemişti. Yasanın tekrarı otuz dördüncü bölüm yedinci ayeti tekrar okuyalım. Musa öldüğünde yüz yirmi yaşındaydı. Ne gözleri zayıflamıştı ne de gücü tükenmişti.
Buna rağmen Musa Tanrı'nın belirlediği yerde vefat etti ve Tanrı bizzat onun cenazesini gerçekleştirdi. Musa'nın mezarı bilinmemektedir. Musa, İsrail halkı için büyük bir liderdi. Ancak onun hizmetinin odak noktası kendisi değil, Tanrı'nın yüceliğiydi. Musa'nın mezarının bilinmemesi, insanların Musa'ya tapınmasını veya mezarını kutsallaştırmasını önlemek içindi. Tanrı, halkının Musa'yı ilahlaştırmasını veya mezarına tapınmasını istemedi. Bu, yalnızca Tanrı'nın yüceltilmesi ve tapınılması gerektiğini açıkça gösterir. Musa muhteşem bir insandı. Yasanın tekrarı otuz dördüncü bölüm onuncu ayete baktığımızda, o günden bu yana İsrail'de Musa gibi Rabbin yüz yüze görüştüğü bir peygamber çıkmadı. Bu büyük liderin ölümü, cenazesi ve mezarının gizliliği, Tanrı'nın amacının halkını liderlere değil, yalnızca Tanrı'ya tapınmaya yönlendirmek olduğunu gösterir. Hiç kimse Tanrı'nın yerine geçemez. Birlikte dua edelim. Tanrım, büyük lider Musa, İsrail halkını Mısır'dan çıkardı. Çölde kırk yıl boyunca yiyecek giyecek sağlayarak halkına rehberlik etti. Ancak Musa'nın ölümünün önünde yalnızca sana tapmamız ve insanları yüceltmememiz gerektiğini öğreniyoruz. İyi liderlere güvenip onlarla birlikte çalışsak da umut ve dikkatimizi yalnızca sana çevirmemiz gerektiğini unutmayalım. Bize yalnızca sana bakmayı ve sana güvenmeyi öğret. İsa Mesih'in adıyla dua ediyoruz. Amin.